Arkadaşlar merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızda integralde artık belirli integralden sonra alan testleriyle devam ediyoruz. Fx y eksenine göre simetrik bir fonksiyondur. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşittir. Buna göre A ile B arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Her parabole benzeyen şeye parabol demeyiz. Ancak burada ikinci türeve baktığınız zaman bir doğru gelmiş. O zaman bu bir paraboldür. Bakın ax kare artı k dersek birinci türevini aldığımız zaman f türev x, iki a x, ikinci türevini aldığımız zaman da iki a geldi. Ve burada şuna dikkat edin. iki a bu parabolün tepe noktasında. O zaman şu a demeyeyim tabii, karışmasın oradaki a'la. M diyeyim. O zaman bakın iki m x ve şöyle m dersem aslında burasının uzunluğu iki m'ymiş. Çünkü bakın y eşittir iki m doğrusu parabole teğet. O zaman k yerine artık burada iki m yazacağım. Bunu önce, önce bir göstermiş olalım. Sonra ikinci aşamaya geçelim. Bu bölgenin alanı iki m çarpı a olacak arkadaşlar. Gelelim şimdi şu bölgenin alanına. Parabolde bir köşesi tepe noktasının üzerinde olduğu zaman pratik formülü söylemiştim. Konu anlatımında da söyledim. Şimdi yine yeri geliyorken söyleyeyim. İlginç bir şekilde bunu bilmeyen öğrencilerimiz var. Ee, Ö S Y M arkadaşlar direkt bu pratikliği kullanacağınız en az benim saydığım beş soru sordu. Bak beş tane benim ilk anda hatırladığım A Y T video destekli defterde o yüzden değinmiştim. Sorulara koymuştum. Konu anlatımlara koyuyorum. Ee, kanaldaki konu anlatımına koydum. Bak şimdi soru bankasına da koydum o yüzden önemine binaen. Olay şudur. Bir parabolde tepe noktasından itibaren olan bir dikdörtgen olursa, tepe noktası dikdörtgenin bir köşesi ise burası S, burası iki S'tir arkadaşlar. O yüzden bakın şimdi şu K noktasının apsisi B olduğu için B M kare şey pardon e, M B kare artı iki M'dir değil mi? K noktasının ordinatı. iki M buradan var zaten. Şuranın tamamını şimdi M B kare artı iki M bulduk. iki M'yi çıkar. Ne kaldı yukarı? M B kare kaldı. Bakın buranın tamamı M B kare artı iki M ordinat değeri. iki M'yi götürdüm. Yukarıdaki bu bölgeye M B kare kaldı. Sonra apsisten dolayı B. O zaman bakın pembe bölgenin alanı B çarpı M B kare dikdörtgeninin üçte biridir. Ve bu alan iki M A'ya eşitmiş. O zaman burada arkadaşlar M'ler gider sıfır olamayacağına göre gördüğünüz gibi.
Buradan da b küp eşittir altı a olur. Bakalım şıklarda bununla ilgili ne var? Ha, sadece şuna dikkat edeceğiz. A'nın negatif olduğunu atlamayalım. Onu ben kendim de göstereyim. Hani hem kendim soruyorum hem kendim yapmayayım olmasın. M e, orada A negatif bir sayı olduğu için uzunluğu eksi A'dır. Doğal olarak burada uzunluk negatif olamayacağına göre eksi A yaptım. Dikkatli olalım orada. Buradan da o zaman B küp artı altı A sıfır geldi. Şıklarda bununla ilgili cevap var mı? Evet, bakın direkt A şıkkında var. Zaten burayı hallettikten sonra cevabı bazen Ö S Y M gibi ben de hani kolay ayarlıyorum, yeter ki şuraları yap diye. Yukarıdaki f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Y K M bulundukları bölgelerin alanları olmak üzere y eşittir dört, k eşittir sekiz, m eşittir üç olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet. Tabii ki arkadaşlar e, Ö S Y M'nin muhakkak basit sorduğu integral soruları da var. İşte onlardan biri böyle alan sorular oluyor. Bilgilere bakacağız. Şimdi yeşil dört denmiş, kırmızı sekiz, mavi de arkadaşlar üç. O zaman eksi üçten altıya e, fx dx nedir? Eksi dört artı sekiz eksi üç. Çünkü integralde altta kalan bölgenin integrali alanın eksilisidir. Artı mutlak fx demek arkadaşlar direkt alanlar toplamı demektir. sıfır ile altı arasındaki alanlar toplamı o yüzden sekiz artı üç. Bakın normalde bu aşağıda kalıyor. Ama mutlak değer deyince biz alanları anlarız. Çünkü alıyorsunuz zaten bunu yukarı kaldırıyorsunuz. Sebebi de bu yani, öyle ilginç bir durum değil. Kaldırdın zaten her şey pozitif oldu. Dolayısıyla alanlar toplamı deriz mutlak değerli verirsek. O zaman buradan üçler gitti. E, on altı dört kaç gelmiş oldu? on iki. O zaman birincisi yanlış oldu. Şimdi gelelim eksi altıdan altıya f mutlak x dx. Evet arkadaşlar. F mutlak x demek bir fonksiyonun y eksenine göre simetriğini al ve sol tarafı sil demektir. Bakın şu. Bunu alacağız. Buraya böyle direkt klonlayacağız. Çünkü ne verirseniz verin fonksiyon asla negatif olmayacaktır. İçi ama e, y'si demiyorum. X değerleri asla negatif olmayacak. O yüzden bak şimdi. Şurası eksi altı, burası altı, burası üç, burası yine üç, burası sekiz, burası sekiz. Gördüğünüz gibi sağ tarafı sola katladım. Mutlak değerini aldığımız için şu ifadeye dikkat. Yalnız çok önemli bakın. Mutlak fx değil, integralin mutlak değeri. O yüzden nedir biliyor musunuz? Önce şunu görme. Bak bunu bir görme. Bu ne demek? İntegral eksi altıdan altıya f mutlak x dx'i yaptım şimdi artık. Katladım sol tarafa. Eksi üç. Bak eksi üç. Artı sekiz. Artı sekiz eksi üç. Ne oldu? on altı eksi altıdan on. Mutlak değerini alıyorum şimdi. Komple her şeyin. O zaman ne oldu? Cevap yine on. Hemen burada duruyoruz. Bakın arkadaşlar yıldızlı bilgi. İntegral f Mutlak fx dx demek bu alanlar toplamı demektir. Bak alanlar toplamı. Çünkü aşağıda ne varsa yukarı katlıyoruz. O zaman eksiler de artıya dönüyor. Bakın bu fonksiyonun mutlak değeri. Örnek veriyorum. Şöyle bir grafiğimiz var diyelim. Alıyoruz bunu yukarı katlıyoruz. O zaman mesela buraya S bir dersek, buraya S iki dersek, buraya S üç dersek S bir artı S iki artı S üçtür bu ifadenin değeri. Ancak integralini aldın, integralini aldın. Komple buraya mutlak değer olursa bakın ne yapıyorum şimdi, izleyin. S bir eksi S iki artı S üçün mutlak değeri. Çünkü arkadaşlar bu sayının mutlak değeri, bak fonksiyonun değil. O yüzden bunların birbirine eşitler, eşit olmadığını bilmeniz gerekiyor. Bu mini anlatım olmuş olsun. Birisi komple sayının mutlak değeri, matematikte T Y T bilgisi. Diğeri normal fonksiyon bilgisi, aşağı yukarı katla. O yüzden alanlar toplamı, bunu lütfen not et, bazen gözden kaçabiliyor. Bunları zaten bu yüzden soruyorum. Şimdi eksi üçten altıya fx dx, işte tam da bu söylediğimden dolayı. Hemen bir bakalım. Eksi üçten altıya fx dx. O zaman arkadaşlar hemen görelim. Eksi üç, eksi dört, artı sekiz. Burası dörttü, burası üçtü, burası da sekiz. Ne yaptı? yedi yaptı. E, sekiz eksi yediden bir yaptı. Bunun mutlak değerini aldığım için cevap bir oldu. Yani iki üç oldu. Doğru cevabımız E şıkkı. Burası arkadaşlar biraz konuda e, hani bir anlık unutabileceğiniz bir yer olduğu için sorduğum bir soruydu. Bu şekilde bu bilgiyi vermiş olalım. Şimdi gelelim buraya. Yukarıda gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun grafiğine göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Evet, e, burada bir parabolümüz var. Tabii ki arkadaşlar şurada sorduğum ifade pratik formüllük bir ifade değil. Çünkü tepe noktası yok. Yani var da tepe noktasından itibaren bir dikdörtgenin köşesi bakın böyle değil. Yani sorduğu alan şu, şu, şu köşeler hiç alakalı olmadı. O zaman burada hiç kendimizi zorlamayacağız. Normal integrali alacağız. İşte bu yüzden a x artı bir çarpı x eksi iki eşittir fx. Şimdi f sıfır eşittir iki. A çarpı bir çarpı eksi iki eşittir iki. A eksi bir oldu. Demek ki eksi parantezinde x kare eksi x eksi iki olacak. Bir de önünde eksi var. Eksi x kare artı x artı iki fx. Yapacağım iş şimdi şudur.
X değerleri bakın sıfırdan başlıyor. Şunu yapacaksınız. İp yöntemi diyorum ben buna. Neye göre integrali çözeceğim? İpleri böyle birleştirdiğin zaman x ekseniyle ipin bu ucu x ekseninde, bir ucu eğrideyse doğru gidiyorsun. O zaman burada böyle gittiğinde işte x eşittir sıfırdan başladın. X eşittir ikiye kadar gittin. Sıfırdan ikiye bütün iplerin bir ucu bir eğride bir de eksende olduğu için işte bu şudur. Eksi x kare artı x artı iki dx sıfırdan ikiyedir. Buna göre o zaman arkadaşlar eksi x küp bölü üç artı x kare bölü iki artı iki x sıfırdan ikiye eksi sekiz bölü üç dördün dört bölü ikiden iki ve dört. O zaman buradan da altı eksi sekiz bölü üç, yani doğru cevabımız on bölü üç oldu C şıkkı. Yukarıda gerçel sayılarda tanımlı y eşittir fx artı iki fonksiyonunun grafiği verilmiştir. altı birim kare ve on birim kare bulundukları boyalı bölgelerin alanları olduğuna göre sıfırdan yediye f iki x eksi dört dx kaçtır? Bu dizgiler sizde düzgün, o yüzden içim rahat. Şimdi f iki x eksi dört vermişim arkadaşlar. Burada da bakın fx artı iki. Peki ne yapmalıyız burada? Verilene benzeteceğiz sorulanı. Bakın şimdi dikkatlice izleyin. Ben fx artı iki verdim, sordum iki x eksi dört. Bunu u'ya eşitlemeyeceğim. İzle. U artı ikiye eşitleyeceğim. Çünkü verilen fonksiyonu kullanmak isterim arkadaşlar. Niye kendimi zorlayayım ki bir daha x'e dönüştür, onu da git ötele falan. Boş ver, direkt sorulana benzet, şey verilene benzet işte. Bu yöntemi de kullanın. Ben zaten niye bu kitapta bu soruları koyuyorum? Sırf bunları da görün diye. Verilene benzetme mantığı çok güzeldir. Buradan iki dx eşittir du olur. Sınıra gel şimdi. X eşittir sıfır için ne oldu? Yerine yazarsak eksi dört eşittir u artı ikiden u eksi altı geldi. X eşittir yedi için u e, on dört eksi dörtten on eşittir u artı iki. Burada e, u eşittir sekiz oldu. Şimdi arkadaşlar buraya bakıyoruz. Eksi e, bakayım bir sınırımız neymiş artık? Eksi altı ve sekiz. Şimdi geliyorum mevzuya. Dx neye eşit? Du bölü iki. Hemen yazıyorum. Fu artı iki. Du bir bölü iki olduğu için başa attım. Şimdi arkadaşlar geliyorum buradaki olayımıza. Burada da eksi altıdan sekize fu artı iki, artık bunu ne yapacağım? X dx. Bak mis gibi şu an her şey gözümün önünde. Mavi bölgenin alanı on.
Kırmızı bölgenin alanı altı ama integralce eksi altı. Bir de katsayı olarak iki orada duruyor. Cevabımız iki oldu. Direkt verilen fonksiyonu kullandım. Git onu ötele. Git işte oraya al. Zorunda kalırsam yaparım ama zorunda değilim. Nimetlerinden yararlanmalıyız. Dönüştürmeyi her şeyi her şeye dönüştürmede kullanabilirim. Hangisi işime geliyorsa onu yaparım. O yüzden ben bu yorumu görmenizi istiyordum açıkçası. F eksi iki dört kapalı aralığında tanımlı bir fonksiyondur. birden altıya f'in tersi x dx eksi ikiden sıfıra fx dx sekiz olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Evet. Şimdi arkadaşlar ters fonksiyonda dikkat edeceğimiz şey nedir? Y'deyiz. Normalde biz x'e bakıyoruz. Ters fonksiyonun integralinde x'e bakıyoruz. Şey y'ye bakıyoruz pardon. Ve hemen şunu söyleyeyim. Ters fonksiyonda arkadaşlar x burada y ekseninin sol tarafında kalan bölge eksidir integrali. Y ekseninin sağında kalan bölgenin integrali artıdır. Bunu hatırlayalım. Çünkü burada f'in tersi x fonksiyonunda artık x ile y yer değiştiriyor ya. X burada bak negatif değer alıyor. Bu yüzden. X burada pozitif değer alıyor. Bu yüzden sağ taraf pozitiftir. Sol taraf negatiftir. Bunu da hatırlatmış olayım. Şimdi o zaman bakalım. birden altıya f'in tersi x dx. Bir de ters fonksiyonda bak ne yapıyorum? Okları yatay gönderiyorum. Y eşittir birden geldim. Grafikten y eksenine ok fırlat. Bir nevi böylece nerenin alanını bulman gerektiğini anlarsın. Grafikten y eksenine okları fırlatıyorum. Bak bu bölgenin alanı. O zaman arkadaşlar bilmiyoruz orayı değil mi? Şuraya S diyelim, buraya T diyelim. Şu dikdörtgenin alanı iki birim kare. Buranın toplam alanı yirmi dört olduğu için şimdilik buraya yirmi dört eksi T dedim. O zaman F'nin tersi x dx ne geldi? Eksi S artı T geldi, ona dikkat. Şimdi bakalım diğer kısma eksi ikiden sıfıra. Eksi ikiden sıfıra. Hemen bak normal düşey doğrularımı çiziyorum. Bu da işte eksi ikiden sıfıra. Şuraya kadar kırmızı bölge. Yani S artı iki. Böylece arkadaşlar bu sekize eşit. S'ler gitti. T buradan altı oldu. Ben sana neyi soruyorum? Kırmızı bölgenin alanını soruyorum. yirmi dört eksi T yani yirmi dört eksi altıdan on sekiz oldu. C şıkkı geldi bakın bu sorumuz. Yukarıda f fonksiyonunun iki dört aralığındaki grafiği verilmiştir. X çarpı f türev x altı nokta sekiz olduğuna göre üçten beşe f'in tersi x dx kaçtır?
Daha önce de söylemiştim. Şu format bize biraz çarpımı hatırlatmalı. Çünkü oradan işin içinden çıkamazsın. Denklemini bilmiyorsun f türevin. Yerine yazamayacağına göre ne yapacaksın? Problemli. Yani onu problemsiz hale getireceğiz şimdi. E, ikiden dörde. Eksik kısım çarpım türevindeki ne arkadaşlar burada? Tahmin edeceğiniz üzere, üzere aslında bu olsa her şey güzel olurdu. Bak bu. Çünkü yazıyorum şimdi bakın. Bu toparladığımız zaman ikiden dörde fx artı x çarpı f türev x dx'e eşit. O zaman bu da neye eşit? Fx çarpı x'in türevinin integrali. Böyle. O zaman bu da arkadaşlar fx çarpı x olduğu gibi çıkar. ikiden dörde olur. Bu da hatta yerine yazarsak dört f dört eksi iki f ikidir. Şimdi f dörde bak beş. dört kere beş yirmi. f ikiye bak üç. iki kere üç altı. Ne oldu? on dört oldu. Peki soru bana burayı ne vermiş? altı nokta sekiz. Bana sorduğu kısım bilmiyorum, A diyelim. A artı altı nokta sekiz eşittir on dört. A buradan ne geldi bakın? yedi nokta iki. A'yı yedi nokta iki buldum arkadaşlar. Bu nedir? ikiden dörde fx dx. Bak burası. Burası arkadaşlar yedi nokta iki. O zaman boyadığım bölgeyi şöyle göstereyim. Burası yedi nokta iki oldu. Soru benden ne istiyor? üçten beşe okları fırlat bak grafikten y eksenine. İşte bu da ters kısım. Kırmızı bölgeyi istiyor. Şu bölgenin alanı ne? altı. O zaman arkadaşlar dikdörtgenin alanı beş çarpı dört eşittir. Kırmızı bölge bana sorduğu f'in tersi x dx artı altı artı yedi nokta iki. yirmi eksi on üç nokta ikiden K arkadaşlar altı nokta sekiz geldi. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Tabi burada sayılar arkadaşlar hani bu denk geldi. Tamam, hani aa, o zaman hocam böyle bir sonuç çıkarabilir miyiz? Yok. O sayısal olarak denk geldi sadece. Yukarıda alanları verilen iki bölgeye y eşittir x kare fonksiyonun graf ve y eşittir x kare fonksiyonun grafiğine göre a kaçtır? Daha öncesinde söylediğim gibi, konu anlatımında da söylediğim gibi ısrarla şunu vurguluyorum. Pratik denk geldiğinde onu kullanacağız. Bakın parabolde tepe noktası işin içine girdiği an o pratik kuralı kullan. S'e iki S. Hemen şunu yapacaksın. iki mi buranın alanı? O zaman demek ki buranın alanı nedir? dört. S'e iki S'te yukarı ne kaldı? üç kaldı. Şimdi hemen dikkat et. Şu dik üçgenimizin alanı üç. Bu dikdörtgenimizin alanı altı. Ve birer kenarları ortak. O zaman şunu yapabiliriz bakın. Şöyle bunu bir dikdörtgene daha tamamlasan burası da üç olmaz mı?
Böylece buraya tamamlayınca nereyi, neyi görüyorum? Zaten bir kenarları ortaktı. Bu dikdörtgenin alanı eşit gelince aslında neyi gördük? Parçalar, diğer parçalar da eşitmiş. Harflendirirsem A B B'ye, E, A B B O'ya eşitmiş arkadaşlar. Bu bize şöyle bir güzellik getirecek. Orta taban olduğu için bak bire iki oran, ben şöyle göstereyim. Şu kırmızı uzunluğa x dersem ma, buradaki yine O C diyeyim. O C uzunluğum orta tabandan iki x olacak. Yani iki x eşittir A. Benim artık o zaman ne yapmam lazım? X'i bulmam lazım. Burası x ise ordinatımız ne? X kare. Hemen pratik kuralla yapıyorum. X çarpı x kare bölü üç neye eşit? iki. Şu alana eşit burası. Ve burayı ne vermiş? Bak soru iki vermiş. O zaman x küp bölü üç eşittir iki. X eşittir küp kök altı. iki x yani a eşittir iki küp kök altı oldu arkadaşlar. D şıkkı geldi. Böyle güzel bir soruydu. Y eşittir kök x eksi iki ve y eşittir x kare eksi dört x artı dört fonksiyonlarının grafikleri arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar özel durumu burada söylemeliyim bence. Ee, x eksi ikinin karesi bu değil mi? Normal parabolümüz şu. Ee, x eksenine iki noktasında teğet olan bir parabol. Şimdi arkadaşlar ayrıca çiziyorum. Kök x eksi iki de bir özel paraboldür. Yana yatık şöyle bir parabol grafiğinin yarısı olan grafiktir arkadaşlar. Bakın bunun tersini aldığınız zaman hakikaten şöyle bir şey elde edersiniz. Gördünüz mü? Y eşittir x'e göre tersini alın. Hakikaten bu fonksiyonun bir tersini konuşalım mı sizle? Nasıl olsa güzelce şey yapıyoruz bak. Y kare artı iki eşittir x. Bu ne? Parabol ve şöyle tabii hani te- tersini aldım. F'in tersi x, x kare artı iki oldu bak böyle. İşte arkadaşlar bu da o yüzden parabolik bir eğri belirtir, tamam mı? O zaman bunların ikisini birleştirerek çiziyorum artık. Bu da ikiden geçiyor. Böyle bir görüntü oldu. İşte bunların arasında kalan bölge arkadaşlar burası. Ne yapacağız biliyor musunuz? Pratik bilgiyle halledeceğiz. Şimdi burada bu parabolik görüntü sayesinde artık klasik parabol yorumunu yapacağım. Bakın şu ikisinin de tepe noktası bakın. O zaman burada şöyle renkle göstereyim. Kırmızı bölge dikdörtgenin üçte biri. Bu bir. İkincisi şu rengi şimdilik neyse onu değiştirmeyeyim şimdi moru değiştireyim. Ya mor yapayım ya şey kırmızı, kırmızı yapayım. Kırmızıyı kullandım, mavi yapayım. Şimdi arkadaşlar yine dikdörtgene çizdim. Bu bölgede yine dikdörtgenin üçte biri. Buraya S dersem, buraya S dersem bunların arasında kalan mor bölgeye ne kaldı? S kaldı. O zaman burada arkadaşlar Demek ki biz eğer dikdörtgenin alanını bulursak üç S'in üçte bir olan S cevabımız olacak. Peki ne yapacağız burada? Nasıl bulacağız? Orada da şu kök x eksi iki arkadaşlar x eksi ikinin karesine eşit. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre bir, evet x eşittir iki olur. Gerçekten de x eşittir ikide kesişiyorlar bakın. Bir de x eşittir üç olur. üç ver bak, üç eksi iki karekökü bir, üç eksi iki karesi bir. Bu yüzden arkadaşlar burasının apsisi üç oldu. Şimdi artık burası bir birim. X yerine üç yazarsak şurada üç eksi ikinin karesinden ordinatta bir geldi, gördünüz mü? O zaman arkadaşlar üç S eşittir dikdörtgenin kenarları bir bir çıktı. bir, buradan da S eşittir bir bölü üç oldu. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Bu önemliydi. Bu şekilde yapalım güzelce. Bu şekilde halledersek daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben buradan yaptım, tamam. Tercih ben etmem ama şunu da yapabilirdiniz. Vay niye buradan yaptınız demezdim. Şimdi arkadaşlar ipleri birleştiriyorsunuz. İp yöntemi var benim. İki eğriyi birleştirdiğiniz zaman ipleri aldım birleştirdim. Aldım birleştirdim. Nasıl gidiyor? Doğru gidiyor. Hep bir eğriden bir eğriye gidiyorsanız doğru gidiyorsunuzdur. Üstte kalan hangisi? Kök x eksi iki. İkinci yolda anlatayım. Böylece bir dakika hocam ya orada fazla zorlamadınız mı diyenler için. Bu gerekli. Bunu net bilmelisin. Ama hadi seni de kırmayayım. Buradan göstereyim. iki, üç. İntegral ikiden üçe. Hangisi üstte? Kök x eksi iki. Kök x eksi iki eksi x eksi ikinin karesi dx. İşte sana integral. Şunu sileyim bir. Buradan artık yapacağın neydi? Bunun integrali x eksi ikinin iki bölü üçüncü kuvveti çarpı üç bölü iki. Şunun integralini aldım. Eksi x eksi ikinin üçüncü kuvveti bölü üç. ikiden üçe. Bunları yerine yazacaktın. Ben açıkçası birinci yolu tercih ederim. Bunu da böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Burada yaptığım bu mini anlatımla birlikte arkadaşlar birinci yolu evet net öneriyorum. İkinci yol klasik zaten. İki fonksiyon eğrisi arasında kalan bölgenin alanı mantığı. Şimdi artık diğer testimize geçmek üzere görüşürüz.